Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Bugün iki konuyu birleştiriyorum. Network Marketing, Herbalife distribütörlüğü, başarılı bir distribütör olmak için nasıl çalışmalıyım? Veya çok iyi bir sporcu olmak istiyorum. Türkiye rekoru, dünya rekoru kırmak istiyorum veya kendimce kimseyle yarışmıyorum. Çok iyi bir fiziğe sahip olmak istiyorum. Kendimi geliştirmek istiyorum. Ne yapmalıyım? Size bir yaşam koçu Size bir yaşam koçu olarak, yaşam koçluğu yapıyorum biliyorsunuz hikayemin detaylarını. Size bir yaşam koçu, profesyonel fitness ve yüzme antrenörü olarak çok önemli bir tavsiye vereceğim. Profesyonel yaşam koçluğu yapıyorum bu arada. İyi de paralar kazandım. Çok şükür kazanmaya da devam ediyorum. Geliri de iyi olan bir geleceğin mesleğidir. Sizin işinizi yaşam koçlarının ve antrenörlerin işlerini robotlar yapamaz. Biliyorsunuz birçok şey robot yapıyor. Birçok insan gelecekte kaybolan meslekler var. Bence geleceğin mesleklerinden biri ve herkesin bir yaşam koçuna ihtiyacı var. Herkesin, şampiyonların bile dikkat edin yaşam koçu vardır. Bakın dünyanın en iyi golfçüsü topa vurmadan önce ilk topa bakıyor, sonra ikinci olarak koçuna bakıyor. Evet, sonuçta annemiz babamız da bizim mentörümüzdür değil mi? İlk doğduğumuzda annemiz babamız bize mentörlük yapar veya abimiz, yakın arkadaşlarımız. Herkesin bir akıl hocası vardır. Herkesin, bu küçüklük değil. Konumuz yaşam koçluğu değil. Spor ve network marketingde eğer Herbalife distribütörüysen bu tavsiyemi iyi kulak as. Sporcuysan da. Bakın arkadaşlar, size bu tavsiyeyi verirken şunu göz önünde bulundurun. Şimdi size güzel de bir hikaye kanıtlarıyla paylaşacağım. Dünya şampiyonu çıkartmış bir sporcu antrenörü olarak söylüyorum. Bakın dünya rekoru kırdı. Avrupa rekorları ve sayısız Türkiye rekoru var. Rekorların sayısını ben takip etmiyorum. O kadar çok. Bana geldiğinde 4 yaşındaydı. Süt dişleri dökülmüştü. Kendi dişleri bile yoktu. O kadar küçüktü. Makarnayla yüzüyordu. Ben kendi kız kardeşim benden 20 yaş küçük. Tekne kazıntısı deriz. Tam 20 yaş var aramızda. Ben o 4 yaşındayken yüzücü olsun diye kendim gönüllü olarak bir takım kurdum. Yeni yüzen çocuklardan yüzme öğrenen. Bunlara ben 4 stil öğrettim. Hepsinin ailelerinden bilgilerini aldım. Yaşları 7-8 yaşında ilk yarışa girme yaşları tuttu. Lisanslarını çıkarttım. Hepsi ilk yarışına girdi. Çok şükür, şükür çoğu ilk yarışta madalya aldı. Hatta bir tanesi altın madalya aldı. Bunların kim olduğunu göstereceğim. Ve bir tanesi dünya rekoru kırdı. Şu an dünyada eşi benzeri yok. Türkiye tarihinde yok böyle bir sporcu. 15 yaşında olimpiyatlara gitti.
Olimpiyat barajını aştı. Bizim belediyenin tarihinde yok zaten. Ben kurs hocasıydım. Ben hikayemi herkesle paylaşıyorum. Dünyayla paylaşıyorum. Ben takım hocası değildim ki. Öyle bir sıfatım bile yoktu. Ben gönüllü kendim bir takım kurdum. Kimse bana sen takım hocasısın demedi. Belediyenin takım hocaları vardı. Kurulmuş takımları vardı. Takımlara transfer hocalar geliyordu. Belediyelerin ismi bile yoktu. Değil madalya almak. İlk ona giremiyorlardı. Benim kendi çalıştığım iş yeri gidiyorlardı. Geliyorlardı. 7. 8. olunca seviniyorlardı. Ben bir gidiyordum. Bütün madalyaları toplayıp geliyordum. Bir süre sonra. Şimdi belediyelerin de böyle bir vizyonu yok zaten. Belediyeler halka hizmet yeri. Yani antrenörlük hizmeti halka hizmet. Çocuklara yüzme öğretmek, sporcu yapmak, sporu sevdirmek. Profesyonel yüzecekse gitsin büyük kulüplerde yüzsün. Belediyenin böyle bir misyonu yok. Yani kolejleri Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi bu birincilikteki üç büyükler gibi düşünün. Bütün madalyaları alıp süpürüyorlar. Çocuklar bir geliyor. Hiç unutmam, ilk yarışa gittim. Anıttepe'de. O hatta havuz yıkıldı. Rahmetli babam bana tribünden dedi ki, babam da yarışları izlemeye geldi. Kız kardeşim vardı çünkü. 7 yaşındaydı kız kardeşim. Bana dedi ki senin çocuklar dedi kermit gibi gözüküyor dedi. Kermit nedir bilir misin dedi. Kurbağa yavrusu var ya şöyle minicik. Onları biz kermit deriz dedi. Rahmetli babam. Ondan sonra ilk yarış oldu. Benim dünya şampiyonu, dünya rekoru kıran öğrencim tak diye altın madalyayı çaktı. Rakiplerine bir de fark koydu. O kolejlere, hani bu işin ilk üç büyükleri dediğimiz kolejlere belediyelerin isimleri okunmaz. Hemen çaktı. Babam bana mesaj attı. Aferin oğlum diye. Değil mi? Merve'nin babasıyla da çok büyük kavgalar ettim. Tartışmalarımız oldu. Güzel bir konu. Kavga ederken yanlış anlamayın. Hep aynı idmanı yaptırıyorsun diyordu. Güçlü yönünüzün üstüne gidin. Bu konuya değineceğim bugün. Herkesin mutlaka güçlü bir yönü vardır. Bakın hikaye çok güzel. Ben önce size bir Merve ile olan hikayelerimi buradan göstereyim. Ekran paylaş. Bazılarına uçuk geliyor. Çılgın bir hikaye. Hadi canım oradan diyor. Bakın arkadaşlar, benim öğrencim dünya rekoru kırdı. Tamam mı? Bunu niye vurguluyorum? Eskiden ben bunu hiç söylemiyordum bile. Bir mesaj vermek istiyorum. Mesajı sonunda söyleyeceğim. Şu an birinin benden iyi bir antrenör olduğunu söylemesi için Türkiye'de ve dünyada yeni bir dünya rekoru kırması lazım. Yeni bir dünya rekoru kırarsa benden iyisin kardeşim, Allah yolunu açık etsin derim. Ama şu an dünyanın en iyisi benim. Türkiye'nin en iyisi de benim. Bunları egodan söylemiyorum. Bir mesaj var. Evet, korkmayın. En iyisi demeye korkmayın ya. Bizi korkak alıştırıyorlar. Fakirlik, yani zenginlik, başarı kötü bir şeymiş, yapamazmışız gibi. Evet arkadaşlar, tam ekran yapalım. Evet.
Ben disleksiyim. 38 yazmışım, 39 yaşındayım. Ben ekranı sizin şu solda gördüğünüz yazıyı sağdaki gibi görüyorum. Disleksiler için hayat zordur. Yanlış trene binip Eskişehir'e gidiyorum diye Konya'ya gittim. Tabelaları yanlış gördüm, zor otobüse bindim. Birçok şeyi kaçırmışımdır, duyuruları, ilanları. Çocukluğum zor geçti. Okul hayatım zaten çok zor geçti. Çocukluğu hoca diyordu ki annem benim veli toplantısına gitmeye utanırdı. Oğlum çok utanıyorum. Hala okumayı öğrenememişsin sen derdi. Tabii o zaman disleksi bilinmiyordu ama disleksi yüksek zeka hastalığıdır arkadaşlar. Dahilerde bulunan bir hastalık. Bunu Google'dan araştırabilirsiniz. Disleksi olan ünlüler yazın. Aklınıza gelen kim varsa bilim adamı disleksi. Evet, disleksilerin bir özelliği var. Disleksi ve otizm sendromu. Otizmin dereceleri var. Otizm deyince çok büyük otizmler aklınıza gelmesin. Birçoğumuz otizmliyiz. Disleksi mesela Messi. Bu insanlar takıntılı olur. Bir şeye takar ve hep o yemeği yer. Bir mesleğe takar, orada kendini çok geliştirir. Mesela Fazıl Say piyanoya takmış kafayı, Messi futbola takmış kafayı, Einstein bir disleksi. Evet, biz ekranı böyle görüyoruz. Geç okul okudum. Ticaret hayatına başladım 18 yaşında. Satışlar yaptım. Satış firmasındaydım. Gayrimenkul firması. Çok çok Şampiyonlar Ligi'ndeydik burada. İyi paralar kazandık. Para enerjim iyidir. Çektik parayı çok şükür. Parasız da kaldık. Bu benim halam. Rahmetli babam, amcalarım. Babaannem 92 yaşına kadar yaşadı. Herbalife kullandı. Çok sağlıklı bir hayat oldu. Halamla biz dalga geçerdik. Bakın bugün Herbalife elimde. Halam ellerini açtı. Allah'ım sonunda biri bana inandı dedi 20 yıl sonra. Ben halama Herbalife anlatırken bu anılarıma da değineceğim. Bakın spor ve network ile ilgili size can alıcı bir tüyo vereceğim. Özellikle sporla ilgilenenler. Çocuk yaşta stop oynamıştım. Ben profesyonel yüzme geçmişim olduğu için üniversiteden sonra satış hayatını bıraktım. Rahatsız oldum. Yani 22-23 yaşındayım, para kazanıyorum ama hep iş adamları, yaşı büyük, belli bir vizyona sahip değiller. Güzel para kazanıyorlar. Bu insanlar çok çalışkan, çok zekiler ama bir şeyler eksikti. Üniversiteye geç gittim. 23 yaşında okuma kararı aldım. Üniversiteyi kazandım ve sonra azıcık aşım kaygısız başım diyerek antrenörlüğe başladım. Yüzme antrenörü oldum. Antrenör belgesi aldım üniversitede okurken ek iş olarak başladım üniversite hocalığına. Sonra belediyede işe girdim. Evet. Bu benim öğrencim Merve Tuncel. Bakın Google'a yazdığınızda Türkiye şampiyonu olarak çıkıyor. Burada Fanatik gazetesine çıkmış. Aldığı ilk madalya diye şöyle gösterelim size. Evet, büyütüyorum. Bakın şurada tişört Yeni Mahalle Belediyesi, gördünüz mü? Şu ayakta kardeşinizin ayağı. Evet, devam edelim. Evet, burada beraberiz. Gördüğünüz gibi o fotonun devamı. Altın madalya almış. Aldığı ilk madalya. İlk yarışta burada da babam şu tribündeydi, hiç unutmam. O kurbağa yavrusu Kermit demişti benim çocuklara. Arkadaşlar şimdi Merve'ye dikkat edin. Merve'nin boyu çok kısa. Yaşıtlarından kısa. Hala da kısa. Bence dünyanın şu an en kısa boylu yüzücülerinden biri olabilir. Yani ortalamanın altındadır. Bu kızın boyu kısa.
Bakın bura bizim havuz. Ben bu resimleri Facebook'tan almışım. Evet, devam ediyorum. Bakın Facebook 2013'te paylaşmışım. Merve Tuncel'le beraber. Benim çalıştığım havuz. Ayşe Nair, hatta halam da beğenmiş. Türkiye'deki ilk distribütörlerden 20 yıl önce Herbalife Türkiye'ye geldiğinde kullanıyordu. Babaanneme ölene kadar kullandırdı. Annem bu ne diye sormadı. Ağzına verdim, içti derdi. Çok sağlıklıydı. Yani benim babam çok kısa yaşadı. Amcalarım da. Abilerim pis pisine öldü. Bana güvenip kullanmadılar, içmediler demişti cenazede. Kulağıma küpe oldu o sözü. Onu şimdi çok iyi anlıyorum. Evet, devam ediyoruz. Bakın 7 Ocak 2013 Facebook. Elinde altın madalyalar, bronz bir tanesi. Çocuk çok küçük. Çok küçük boylu. Yapısı küçük. Bizi belediyeye çağırmışlar. Evet, diğer çocuklar madalyalar. Bizim havuzun bahçesi, belediye. Havuzun önü bakın şurada ağzında diş yok çocuğun. O kadar küçük. Arkadaşlar bir çocuk 4 ile 8 yaş arasında şampiyon olur. Yüzme öyle bir spor, atletizm. Evet, Tokyo'ya gitmiş. Bu videoyu beraber izleyelim.
Türk fanları, Türk yüzmesi için tarihi anlardan birisi daha. Akdeniz oyunlarında duble yapıyoruz. Merve Tuncel, Deniz Ertan, iki genç yeteneğimiz. Merve Tuncel, altın madalya, Deniz Ertan, gümüş madalya.
Akdeniz oyunlarında Türkiye yüzmede hem altın hem de gümüş madalya kazandı. 800 metre serbest stilde Merve Tuncel birinci, Deniz Ertan ikinci oldu. 17 yaşındaki Merve, Akdeniz oyunları tarihinde şampiyonluğa ulaşan ilk Türk kadın sporcu.
880 Tuncel 800 serbestte altın madalya.
Öncelikle bir Türk kadını olarak böyle büyük bir başarıya imza attığım için çok mutluyum. Ülkemizde
Arkadaşlar gördüğünüz burada yani Merve'nin dünya rekoru da var. Dünya rekoru da kırdı. Dediğim gibi bir sporcunun şampiyon olma yaşı bu 4 yaşında aldığınız 10 yaşa kadar, 11 yaşa kadarki idmanlar çok önemli. Çünkü esnekliğini ve gücünü o saatte alıyor. Sonra onun üstüne o idmanı yediyse o yaşta çocuğa birçok şeyi yükleyebiliyorsunuz, ekleyebiliyorsunuz ve çok hassas. Aşırı da idman yaptırırsanız sürantre, çocuk idmandan bıkıyor, tiksiniyor, ilerleyen yaşlarında bunu sürdürmüyor. Bu ayarı var. Ama bu süreçte yüzme sporu uzayarak, esneyerek yapıldığı için çocuğun çok esnek, doğuştan o yeteneğe, kas yapısına sahip olması gerekiyor. Hoca da onu yakaladıysa onu çok güzel esnetmesi gerekiyor. Kas değil, eklem yapısının da esnek olması lazım. Bakın bunlar suyun altında dolphin vurarak, yani belini vurdurarak gidiyor izlediyseniz. Su altındaki çıkış çok önemli. İnsanlar bunu önemsemez, bilmezler yani. Ama Onları şampiyon yapan bu dipteki gidişleridir. Dipte de sudan kaymak zorundasın. Bacak gücüyle gitmez, esneklikle gidilir. Sadece kasların esnek olması gerekmez. Şu bel kasları var ya, belden yapılan. Bel kaslarının çok artık eklemlerinin de esnemesi gerekir. Şöyle kıvrıla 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 Merve suyun altından bir çıkıyor abi. Diğerleri 20 kol atıyorsa 15 kolda bitiriyor ve gücünü o 15 kola veriyor. İnanılmaz dip yapıyor. Bacakları acayip güçlü. Bakın Merve'nin boyu çok kısa. Bana Türkiye Yüzme Federasyonu'nda başkanlık yapmış. Üniversitelerde uzmanlığı yüzme olan derse giren çok önemli. İsmini söylemek istemiyorum. Şimdi dedikodu olmasın. Şu an konumuz dedikodu değil. İsmi bende kalsın. Bana ne dedi biliyor musun yarıştan sonra? Tamam, bu çocuk çok güzel yüzüyor yaşına göre. Çok iyi yüzüyor. Ama bu çocuk ileride tıkanır. Bununla uğraşma. Emre çok kısa dedi kolları bacakları. Bu çocuk ileride tıkanır dedi. Şimdi izlediniz. Türkiye ve dünya rekoru kırdı. Babam gibi işten anlayan birisi de olmaz dedi. Zaten bu iş böyledir. Hep olmaz yapamazsın derler değil mi? Ronaldo'nun hikayesi de böyle. Dünyanın en büyüklerine bakın, hep olmaz yapamazsındır hikayeleri. Mustafa Kemal Atatürk'ün de hikayesine bakın. Ona da kimse inanmamıştır. Yeter ki siz inanın. Evet. Şimdi burada sizin yapmanız gereken, eğer spor yapıyorsan bunu kendine güçlü yanını bul ve onu geliştir. Sakın zayıf yönünün üstüne gitme. Yapma o hatayı. Bak o hatayı yapma. Bizi zengin edersin. PT hocalarını, antrenörleri, yaşam koçlarını zengin edersin. Mentörleri zengin edersin. Debelenirsin. Zayıf yönünün üstüne gitme. Ben Merve kısa diye daha değişik idmanlara, yollara gitseydim kız şimdi bence yoktu. Ben ne yaptım? Onun güçlü yanını buldum. Boyu kısa, bacağı kolu kısa demedim. Abi kız acayip esnekti. İnanılmaz esnekti. Saatlerce dip yaptırdım. Dip, nefesi gelişsin, suyun altından rahat çıksın, yorulmasın, ciğerleri genişsin, beli esnesin. Kilometrelerce ayak vurdum. Boy kısa ya, motor gibi çalışıyor ayak. Tak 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 ayak çalışıyor. Kollarında çok bir iş kalmıyordu. Kalıyor, kolları da güçlü ama ayakları onu motor gibi itiyor arkadan. Saatlerce ayak vurdururdum. Babası tribünden inerdi. Hep aynı idmanı yaptırıyorsun derdi. Benimle kavga ederdi. Bak şuradaki hocaya, orada benim stajyerim hoca oldu. Futbolcu, eski futbolcu. O da çıkartıyor çocuklara şınav çektiriyor idman. Saçma. Yani yüz sudan çıkıyor, şınav çekiyor, tekrar suya giriyor. Abuk subuk bir idman. İdman bölünüyor. Su idmanıyla kara idmanı farklıdır. Su idmanının içine kara idmanı koyarsan o idman piç olur. Neyse, öyle bir idman yok yani. Yüzme dünyasında yok. Kara idmanı çok önemli. Fitness ayrıca yaptırırsın. Ama kilometrelerce ayak vurdururdum. Ayakları bak, birçok yüzücüye dikkat edin. Ayakları zayıftır. Yüzen insanlara da dikkat edin. Ayakları zayıftır.
Bu kızı ben bir de jimnastik hocası ile anlaştım. Branşı jimnastik olan bir kız vardı. Hatta Gizem. Gizem'in soy ismini unuttum. Sultan of the Dance'da falan da oynuyor. Havuzda bir dönem yüzme antrenörlüğü yaptı. Sonra dansa tekrar döndü. Geçenlerde gördüm, Amerika'ya da gitmiş. O da şahittir. O da jimnastik derslerini yaptırdı. Emre dedi, kız inanılmaz esnek dedi. Yani eklemleri çok açık, kasları. Acayip açılıyor. Uzuyor, uçuyor suda. Yani ne yaptım? Güçlü yanını buldum. Hep o yanının üstüne gittim. Güçlü yanının üstüne. Şimdi bu spor. Gelelim network işinde de liderlik kariyerindeyim. Çok güzel, başarılı bir kariyerdeyim. İnsanlar soruyor Emre nasıl yapıyorsun diye. Benim şahsi puanlarım yüksektir. Sponsorlarımdan da üst hatlarımdan da tebrik alırım ve yan hatlarımdan da Emre şahsi puanların çok güzel, bu yanın iyi derler. Satışım yüksektir. Affetmem yani. Satış yapmak bu arada kötü bir şey değil. Elinizde bir değer varsa, insanlığa faydası varsa müthiş bir satışçı olabilirsin. Satın zaten. Sattığın zaman alan da satan da mutludur. Ve sen bir ürün sattığında 2000 kişi evine ekmek götürür. Kötü bir şey değildir satış. İyi satarım. Müthiştir. Satışlarım çok yüksek. Bu yanımı keşfettim. Bunun üstüne gittim, güçlendirdim. Zayıf yanlarım, bak disleksi olduğumu anlatmıştım. Disleksinin çok büyük zorlukları var. Bizim zihnimizin içi çok dağınık. Dikkat yok. Dikkat çok dağınık. Beyin çok hızlı çalışıyor. Durmuyor. Unutma şeyi çok hızlı. Hafızada insanların ismini unutuyorum sürekli. Yani ismini söyleyemiyorum bazen konuşurken. Bu çok kötü bir şey yaşam koçu için. Hele çok müşterim varsa. Takip bizim işte çok önemli. İyi takip edemiyorum. Ama güçlü yanımı buldum. O yanımın üstüne gittim. Efsane oldum orada. Çok güçlüyüm. Özgüven patlaması yaşıyorum. Gidip anlatıp satamayacağım adam yok. Zeka sıkıntısı vardır. Engellidir. Ürünle tanıştıramadıysam. O kadar iddialıyım. Affetmem. Yapıştırırım. Vizyonu gösteririm. Güçlü yanımı buldum. O yönümü çok geliştirdim. Özgüvenim çok iyidir. Özgüven sıkıntım yok. Allah'a şükür. El attığım her işi başardım. Bugüne kadar yanlış taşa basmadım. Çünkü güçlü yönlerimi kendim tespit ettim ve onu geliştirdim. Arkadaş güçlü yanını bul. Spor yapıyorsan yaptığın sporda o yanını geliştir. Hep onun üstüne git. Bu fark edilmeye başlayacak. Özgüvenin artacak. Network'te yapıyorsan network'te 7-8 tane yeteneğe ihtiyacım var. Liderlik, satış, takip gibi çok başlık var. Sabırlı olmak gibi ve kontak, iletişim, %90 iletişim. Bul bir yönünü, onu geliştir. O yönün üstüne git. Dediğim gibi sakın, sakın zayıf yönün üstüne gidip vakit kaybetme. Debelenirsin. Güçlü yanının üstüne git. Buradaki mesaj güçlü yanını bul. Kendindeki değeri bul. Bak bu kadar da çocuk. Çocuk ufacıktı, dünya rekoru kırdı. Benim elimden çıktı ya, ben anlatıyorum. Her şeyi ispatladım, gördünüz. Kendi işimde diyeyim bak. Şimdi Bu benim çalışma alanım. Burayı bir uçak kokpiti gibi düşünün. Uçağın kokpiti bir uçak var. E-ticaret. Biliyorsunuz ben kendime gittim en iyi iPhone'u ve MacBook'u aldım. Bunlarla çalışıyorum. E-ticarete de değineceğim. Şimdi ben arkadaşlar şu Get takımı dediğimiz kariyerdeyiz. Burada ne yazıyor? 16 ile 30. 16 ile 30 bin arası gelir. Evet, benim gelirim 16 bin en az, 30'un üstüne çıkıyor. Burada başkanlık takımı var. Gözümüzü buraya diktik. 350 bin üstü. Benim üstümdeki sponsorumun geliri 300 ile 500 arası. Ben 500 milyar çek aldığını gördüm. Şimdi benim evime misafirler geliyor. Diyorum ki misafirler şok. Hemen şu kısma, bu benim hedef ve hayal. Hayaller görsel olmalı arkadaşlar. Beyin görsel çalışır. Müşterilere de her şeyi görsel gösteririm sonuçları. Beyin görsel çalıştığı için bir canlandırma, beyin görmediği bir şey inanmaz. Hedeflerinizi de beyninizde görün, o noktaya gitmeniz lazım. Beyinde görmediğiniz hedefe gidemezsiniz. Şampiyonlar hep kendini sahnede kupayı alırken, golü atarken, hatta bir maçta spiker demişti ki Ronaldo bu golü çıkmadan atmış, kaleci de o golü maç başlamadan yemiş demişti. Yani her şey hatta Atatürk'ün de bir video çekeceğim. Kurtuluş Savaşı'nda Kurtuluş Savaşı'nı beyinde kazanıyor. Beyinde. Önce beyinde kazanıyor. Beyinde görmen lazım. Hayal panosunun amacı bu. Bugün size çok şey anlattı kardeşiniz. Bu videoyu iyi izleyin, kaydedin, defalarca dinleyin. Beğendiyseniz like yapın. Hep karşınıza ben çıkayım İnşallah. Evet. Anlatmıştım. Kendi mesleğimde de GET kariyerindeyim. Şu kırmızı olan bu liderlik kariyeri güzel bir kariyerdir. Bu kariyere de güçlü yanımı buldum. Oraya ışınlandım lazer gibi. O yönümü geliştirdim. Öyle geldim çok şükür. Başkanlık takımına da öyle gideceğim. Arkadaşlar bugün sizle paylaşmak istediğim konular bunlardı. Videoların devamları gelecek. Çok uzatmak istemiyorum. Kaç dakika olmuş? Maşallah iyi konuşmuşum. Özgüven var. Özgüven kötü bir şey değil. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı beslenin. Herbalife için çok güzel bir şey. Çaylarımız için çok güzeldir. Çok lezzetlidir. Önyargı yapmayın, bir deneyin. Kardeşinizden size tavsiye. Herkese iyi günler. Allah'a emanet.